Allah'ım. Ah annesi, ah annesi, ah gitti. <laughs> Durun biraz daha süt verelim. Gel, gel annem. Gel, gel, gel. Var burada süt, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel kızım, gel kızım. Hı.
Bitmiş süt.
Hı, tamam, sonra da kutuyla oynasınlar. <laughs> Hadi bakalım. Ah kuzum, ah. Ne özlüyoruz değil mi Emircan?
Evet annem. Çok hoş.
Her gün buraya uğruyoruz. Ah çuk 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 çuk. Ah annem illaki de gidiyor annesine. Allah'ım meme emecek. Ah kıyamam. <laughs> Gömüldüler. Ay yavrum. Ah yavrularım. Ah nasıl acıkmışlar. Badem sen mama vermedin mi anneciğim bunlara? Sen bunlara mama vermedin mi? Büyümüş bunlar. <laughs> Badem aç mı bıraktın sen bebeklerini? Bak hele bak. <laughs> Emircan nasıl büyümüşler değil mi annem? Badem. Gel. Aa, bunlar bayağı büyümüş ya. <laughs> Ay ay sakın aşağı inmesinler oğlum. <laughs> Ah kıyamam. Ah ne kadar acıkmışlar. Ah annem. Şimdi Daisy ile Sheila da gelecek. Ah anneciğim sen bunları niye aç bıraktın? Dur, dur. <laughs> Bak bu da bak nasıl da tatlı. Allah'ım nasıl da tatlı. Badem. <laughs>
Konuşsana. Sus. Oğlum sus. Sus. Sus.
Herkesten önce
Görüşürüz. Bye bye.
Seni bızlık seni. Ağaçlara tırmanacak. Annesine bak. Ha, sıkıştın mı orada? Oy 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 oy.
Gel. Oy kuzum nasıl da kolluyor. Ah yavrularına nasıl bakıyor. Ay. <laughs> Ay. Ay. <laughs> Nasıl oyun oynuyor.
Bir karpuz yemiyorduk. Bakar mısınız? Karpuz yiyoruz bak. Bak sularını akıta akıta. Güzel mi Aşil? Güzel mi oğlum karpuz? Bak bak nasıl yiyor bak. Bak.
Bak bak bizim yavrular anne olmuş. Bebekleri olmuş. Ah bir tanesi gri. Ah kızım benim de ah. Ah anne olmuş. Annem.
Şimdi konserve açtım bunları yedirdim.
Ha. <laughs> Bu ne yapıyor bunlar? Bunlar kıskanıyor mu yoksa?
Biz koruyorlar.
Ya.
Aha.
Öbür hani bir yavrular vardı. Bu zeytin bunlardan sonra bizim baktıklarımızdan sonra bir kere daha doğum yaptı ya.
Yaptı, ha.
Onlar ne oldu? Burada görüyordu.
Sahiplendirdik.
Hepsini mi?
Kaldık 2-3 tane işte o siyah beyaz.
Ah, ah anne.
Hep sahiplendirme yaptık.
Ay canım benim, canım benim. Ah kuzum benim, ah kuzum benim. Ah. Canım.
Bak nerede yatıyor? Bütün gün burada Aynur. Aşil. Uyan mı annem sen? Uyu annem, uyu sen, uyu, uyu.